Renkli kumaşlar için lazer yazıcı transfer kağıdı Shockline FC Blanc nasıl uygulanır? Püf noktaları nelerdir? Herkese merhaba, ben Selim Coşarcan. Yeni bir Printec Online videomuza hoş geldiniz. Bugün biraz daha özet bir video olacak. Yeni bir ürün tanıtmak yerine zaten en çok sattığımız koyu zemin transfer kağıdı Shockline FC Blanc'in nasıl doğru uygulandığını göstereceğiz. 3 farklı uygulama yapacağız. Bunlardan ikisi ideal uygulama teknikleri, birinde hafif sorun yaşayabiliyorsunuz, onu göstereceğiz. Basma, kesme, ayıklama kısmına hiç detaylı girmiyorum. Ok yazıcıdan çıktıyı aldım. Sonra bizim yeni etiket kesicisi, çok eğlenceli bir makine, onu da kestim. Şimdi isterseniz kestikten sonra artık kısımları, yani tişörtte beyaz görünmesini istemediğiniz, boş kalmasını istediğiniz alanları ayıklayalım. Bir tane yuvarlağı tek başına kaldıracağım. Hatta iki tane kaldırayım, yedek olsun. Onu yağlı kağıtla, pişirme kağıdıyla uygulayacağız. Doğru tekniklerden biri. Kalanını taşıyıcıya alacağım ve nasıl doğru uygulanır onu göstereceğim. Ayıklama işlemine geçmeden önce kısa bir hatırlatma yapayım. Videoda gösterdiğimiz bütün ürünlerin detaylarını aşağıda video açıklamalarına koyduğumuz ürün sayfasına olan bağlantıları tıklayarak görebilirsiniz. Ürünleri online satın alabilirsiniz. Shockline FC Blanc, Printec taşıyıcı, transfer presi vesaire hepsi orada mevcut. Hadi başlayalım ayıklamaya. Ayıklamaya başlamanın en kolay yolu herhangi bir köşeden hafif yırtmak. Yırttığınızda üst kağıtla alt kağıt çok güzel birbirinden ayrılıyor. Sonra çok abartı hızlı çekmeyin. Taşıyıcı yapışkanlı olmadığı için baskınız kalkmasın. Biraz nispeten nazik bir şekilde şöyle soyabilirsiniz. Gördüğünüz üzere ayıklamamız gereken etrafını aldık. P ve R harflerinde yuvarlakların içlerini ayıklama çubuğuyla çıkardık. Şu iki tanesini şuradan tek elle alabiliyor muyum bakayım. Alabiliyorum. <laughs> Çünkü telefonu şu anda elimle tutuyorum. Hem de sol elle iyicene zor oldu. İki tanesini ayırayım. 2 saniye bırakıp bir elimle ucunu açtım. Zor oluyordu. Bu iki taneyi yağlı kağıt uygulaması için ayırdım. Taşıyıcıyı almak için tekrar telefonu tripoda yerleştireyim. Evet. Taşıyıcı uygulaması aslında oldukça kolay. Bu bildiğiniz üzere 50 santime 25 metre rulolar halinde satılan bir ürün. Sonu geldiği için orada bant var.
Şöyle aşağı yukarı A4 şeklinde keselim. Birebir tutmasına gerek yok. Üzerini kapatsın yeter diyecektim. Bayağı kötü kesmişim. <laughs> Onu fark ediyorum. Neyse üsttekini de artık saymayalım, böyle yapalım. Üsttekine gerekirse bir küçük parça daha keseriz. Veya onu da yağlı kağıt uygulaması için kullanabiliriz. Şimdi doğru yerleştirmek için hangi taraftan yaptığınızın çok önemi yok. Ben genelde aşağıdan başlamayı tercih ediyorum. Alt köşesini açtım. Şöyle yapıştırdım. Burada bir ragle veya cetvel kullanırsanız daha kolay olur. Şu anda yanımda yok. Şu C harfi hafif kalkmış, oraya dikkat etmemiz gerek. Yanımda olmadığı için elle yapıyorum ama bunu elle yapmanızı çok tavsiye etmiyorum. Cetvel veya ragle kullanın. Bu tarafı iyi kaymaz. Çok aşırı da bastırmayın. Sonra alması daha zor oluyor. Kalkmıyorsa materyalin üstüne tekrar bastırabilirsiniz. Bunu yapıştırdıktan sonra böyle kaldırmayın. Ters çevirin ve taşıyıcıyı değil kağıdı ayırın. Evet, taşıyıcıyı aldık. Şimdi bunları ben tekrar böleceğim ayrı ayrı uygulayabilmek için. Aslında bu tarz tek parçalarda hiç taşıyıcıya ihtiyacınız yok. Direkt elle uygulamak daha kolay. Ama bu tarz bir yazı yapacaksanız taşıyıcısız yapmanız imkansız. Harflerinizin birbirine olan oranları bozulur. Bunları da 3'e bölüyorum. Şimdi presin başına geçiyorum.
Evet, şimdi siyah bir penye tişörte baskı yapacağız. Penyede ben 160 derece tavsiye ediyorum biliyorsunuz. Kumaştan kumaşa bu ayar değişebiliyor. İlla katı 160 derece olacak diye bir şey yok. Hatta sentetik kumaşlarda 150 dereceyi geçmeyin diye özellikle söylüyoruz. Sentetik kumaşın boyası üst kata geçebiliyor. Penyede böyle bir durum söz konusu değil. Dolayısıyla 160 dereceye ayarlıyoruz. Tişörtümüzü bir yerleştirelim. Altında da baskı var ama önemli değil. Yapışacak bir baskı değil çünkü. Yüzü koyun yerleştiriyorum. Basıncımızı kontrol ederken zaten bizim hep tavsiye ettiğimiz bir 2-3 saniye basıncımız gayet güzelmiş. Presleme işlemini yapıyoruz ki yüzeyimiz kırışıklıklardan arınsın ve bir nevi nemi gitsin. Taşıyıcısız uygulamada yerleştiriyoruz. Üzerine yağlı kağıt koyuyoruz. Bu fırın kağıdı, özellikle söylüyorum, bazen kırtasiyeden falan benzer, Aydinger'e benzer kağıtlar alıyor müşterilerimiz. Toner onlara yapışıyor, malzeme bile yapışabiliyor. Bu yağlı fırın kağıdı marketten alabilirsiniz. Her marka da aynı sonuç vermiyormuş. Biz Koroplast'ın ve Metro'nunkini denedik. İkisi de güzel oldu. Onları tavsiye ediyorum. Yağlı kağıtla uygularken 3-4 bar arası, 4 bar da olabilir. 160 derece ve 22 saniye yapıyoruz. Bir daha fiksaja da gerek kalmadan çok dayanıklı, çok güzel bir baskı oluyor. Dayanıklılığını daha da arttırmak isterseniz yine Shockline'ın Pro 90 koruyucu filmi var biliyorsunuz. Onun bağlantısını, videosunu size göre sağ üst köşeye koydum. Bizim pres 3 saniye önceden ötmeye başlar biliyorsunuz. 22 saniyemiz doldu. Baskımız fıstık gibi oldu. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Taşıyıcı ile uygulama biraz daha kritik bir uygulama. Şimdi bir tanesini yerleştiriyorum buraya. Size ideal olmayan uygulamayı göstereceğim. Şu baskımız bozulmasın diye üzerini yağlı kağıtla kaplıyorum. Direkt bu şekilde bir 15 saniye basacağım. 15 saniye sonunda taşıyıcıyı kaldıracağım ve sonra fiksaj yapacağım. Ama araya hiçbir şey koymadığımız için toner biraz taşıyıcıda kalacak. O çok tavsiye ettiğimiz bir şey değil. 22 saniyeye ayarlıydı. 15 saniyeyi kendim bakarak kaldırdım. Çok Shockline soğuk diyor ama ben bunu soğuk da değil ılık yapmayı tercih ediyorum.
Şimdi görünürde baskı mükemmel gibi gözüküyor ama aslında değil. Arkasına beyaz bir şey koyayım, farkını görün. Gördüğünüz üzere taşıyıcıda biraz toner kaldı. Bu da baskınızı aslında kötü etkiliyor. Çok belli olmasa da ayrıca taşıyıcıyı tekrar tekrar kullanamıyorsunuz. Çünkü burada başka bir baskının toneri oluyor. Bunu engellemenin en güzel yolu bizim keşfimiz olan bu araştırıp bulduğumuz siyah esnek uygulama pedi. Ya bunu biz başka amaçlı keşfetmiştik. Her yerde kullanıyoruz. Her derde deva oluyor. Öbürünü ne yaptım? Ben şimdi diğer taşıyıcıyı, baskıyı alayım. Bunu da onun altına yerleştiriyorum. Yağlı kağıt buraya koysanız da olur, koymasanız da olur. Buna yapışmayacaktır. Ama şimdi çok adil olsun test. Arada yağlı kağıt olsun. Yağlı kağıt yoktu. Esnek pet yüzünden yüzey değişti gibi kafada bir soru işareti kalmasın. Esnek pedi koyuyorum. Esnek ped bir kalınlık verdiği için basıncı hafif azaltıyorum. Çünkü orada bir kalınlık olacak. Yine 15 saniye bekliyorum. 22'de başladım. 7'yi görünce kaldıracağım. 7 saniyeyi gördüm, kaldırdım. Şimdi esnek pet mucizesini burada göreceksiniz. Arkasına beyaz koyarak yine göstereyim. Bakın hiç toner artığı kalmadı. Esnek pet sizi gösteriyorum. Hatta ben bunu yakın çekim montajda koyarım. Bunda toner artığı var. Böylelikle bu taşıyıcıyı tekrar tekrar uygulayabilirsiniz. Nasıl yapalım? Şöyle size burada tekrar uygulamasını da yapayım. Aynı taşıyıcıyı aldım. Buraya bir daha koydum. İyi ki de ilk başta küçük kesmişim de <laughs> hepsini alamamışım. Bakın her işte bir hayır vardır. Lafı ne kadar güzel bir laf. Tekrar kapattım. Yine 15 saniye pres diyorum. Basıncı arttırdım. Şimdi 3 bar gösteriyor. İlk aşamada 3 bar da güzel. Sonra taşıyıcı ile 15 saniye yapmanız ama yıkama direnci için yeterli değil. Taşıyıcı ile 15 saniye presleyip taşıyıcıyı kaldırdıktan sonra basıncı tekrar biraz artırıp Sonra bir 15 saniye daha preslemenizi tavsiye ediyoruz. Böylelikle yıkama direnciniz çok çok daha artıyor. Yine arkasına beyaz koyarak gösteriyorum. Hiçbir toner atığı yok. İkinci kez kullandık. Daha da kullanmaya devam edebiliriz. Tekrar söyleyeyim. Şu düşüyor burada, biraz dağınığım yine her zamanki gibi. Böyle yuvarlaklarda ama hiç taşıyıcı kullanmanıza gerek yok. Asıl amaç tabii ki yazı gibi şeylerde harfler nizami, birbirine olan mesafeleri, açıları doğru olsun diye. Son bir taşıyıcıyla yazımızı da uygulayalım. Tam da tekne görselini yakalamışız. Güzel bir parça. Ondan sonra fiksajını yapalım. Yakın çekimden bütün baskıların sonucunu inceleyelim. Bir 15 saniye daha basıyoruz. Arada tabii diğerlerine tekrar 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 basmış olduk. Zararı olmaz, hiçbir etkisi olmaz. Aynı anda uzun olmadığı için arada soğuyor, ısınıyor, sıkıntı yok o konuda. 15 saniyemiz oldu. Esnek petle işimiz artık bitti. Şunu da kaldıralım. Çok hafif havalandıralım. Taşıyıcımızı kaldırdık. Yine hiçbir tutkal atığımız yok. Fiksaj için yağlı kağıdı koyuyorum. Şu anda biraz parlak parlak. Fiksajdan sonra o parlaklık da gidecek. Daha parlak isterseniz olur mu bilmiyorum aslında ya. Bir deneyelim. Yarısını teflonla, yarısını yağlı kağıtla yapayım. Bakalım parlaklık farkı olacak mı? Şu anda videoyu çekmeden önce hiç aklımda böyle bir şey yoktu. Şu anda geldi. O yüzden doğaçlama böyle bir deneme yapacağım. Bakalım fark edecek mi? Biraz büyük geldi teflon. O zaman şöyle yaparız. Bu tarafa teflonu alalım. Bu tarafa yağlı kağıdı koyalım.
Baskı yaptıktan sonra bir soğuk
Basıncı artırmayı unutmayın. Çünkü arada şu anda ped yok. Ped olmayınca o aradaki mesafe azaldığı için basınç azalır. Biraz arttırdık. 15 saniye fiksaj yapıyorum.
100 derece, 120 derece civarında aralarında bulunan baskıları oluyor.
Ben de merak ediyorum teflonda ne olacak.
Ya aynen, teflon tarafı biraz parlak. Yağlı kağıt tarafı mat. Bunu şu anda görmenizin imkanı yok. Yakın çekim için telefonu alayım. Evet, ya gerçekten kamerada bu parlaklık matlık farkını göstermek çok zor. Aslında buralar simsiyah ama ışıktan siyah gibi de gözükmüyor. Üst iki mat, yağlı kağıtla yapılan. Şuradan en azından yansımadan göstermeye çalışıyorum. Ofisimizi ziyaret ederseniz canlı görebilirsiniz bunu. İnanılmaz daha parlak, değişik bir doku oldu. Ben şahsen mat daha çok severim ama bu parlak da hoşuma gitti. İyi veya kötü değil, mat veya parlak olarak alternatif size sunmuş olduk. Neye niyet, neye kısmet. Bakın bu yazının da sağ tarafı mat, parlama yapmıyor. Sol tarafı parlıyor. Parlak her zaman biraz görseli bozar. Fakat görseli bozsa da ışık böyle yansımadığı sürece de çok canlı renkler verir. Artık karar size kalmış. Kusura bakmayın, biraz saçma saçma sırıtıyorum. Neye niyet, neye kısmet. Doğru uygulamayı gösterirken fiksajda ürünü parlatmayı keşfettik. Üreticinin de bundan haberi yok. Yıkama direncini de ben bu akşam direkt eve gidip test edeceğim. Birkaç tane daha şimdi videoyu bitirdikten sonra basacağım. Evde akşam yıkayalım, bu parlak olanın yıkama direnci nasıl olmuş onu da görelim. Videomuzun sonuna geldik. Kısaca özetleyelim. 3 farklı uygulama tekniği, ikisi doğru, biri yanlış. Fiksajda da mat fiksaj ve parlak fiksaj nasıl yapılır bütün püf noktalarını göstermiş olduk. Seyrettiğiniz için çok teşekkürler. Yeni videolarımızı kaçırmak istemezseniz kanalımıza abone olup zil işaretine basarsanız YouTube sizi biz video yayınladıkça bilgilendirecektir. Her şey için çok teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi akşamlar.